Güzel anne, emekçi anne. Anneler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Canım annem, seni sevginle büyüyorum. Anneler Günü kutlu olsun. Anne, Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hafta kapatın televizyonu. Siz o zaman görün asıl oyunu. Anneciğim seni çok... Anneciğim, Anneler Günü kutlu olsun, iyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Bir tanem benim.
Canım anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun.
İyi ki varsın oğlum.
Anneciğim, Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Canım kızım benim.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun. Anneciğim, iyi ki varsın.
Kapatın televizyonu, siz o zaman görün asıl oyunu. Anneler Günü kutlu olsun.
Anneciğim, Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim kızım. Ay, çok güzelmiş. Seni çok seviyorum kızım benim. İyi ki varsın anneciğim benim.
Anneler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum anneciğim.
Teşekkür ederim.
Açan çiçek çağ bambusu, gülümseyen engin. Duygu evimizin mutluluğu sensin benim güzel annem.
Güzel annem, mutlu dur.
Anneler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim bebeğim.
Anne, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Abi. Anneler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun canım annem. İyi ki varsın, iyi ki yanımdasın. Seni çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun. Canım annem. Canım anneciğim.
Anneler Günü kutlu olsun. İyi ki benim annemsin. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum canım oğlum.
Anneler Günü kutlu olsun canım annem. İyi ki varsın.
Ben de seni çok seviyorum canım kızım benim. İyi ki benim kızımsın.
Anne, Anneler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Gül kokun ve sıcacık tebessümünle iyi ki benim annemsin. Anneler Günün kutlu olsun.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun.
Ben de seni çok seviyorum aşkım benim. Ay canım oğlum.
Anne, Anneler Günü kutlu olsun. Dün Anne Günü kutlayamadık. Dün yoktun.
Ay teşekkür ederim. Güzel oğlum benim. Ben dün akşam geldim size sarıldım sarıldım öptüm ama. Teşekkür ettim.
Rica ederim. Anne Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Ben seni gelmedim.
Ben seni gördüm ama gece.
Evet.
Ben seni öptüm ama. Öpeyim seni aşkım. Teşekkür ederim.
Hepinize Anne Günü kutlu olsun.
Evet.